TOKİ'nin başlattığı gayrimenkul sertifikasıyla ev alma mevzusu mantıklı mı değil mi? Şimdi bu video içerisinde anlatacaklarım tamamen yatırım tavsiyesi olmamakla beraber kendi düşüncelerimdir değerli arkadaşlar. Bunu da not olarak sizlere söylemek istiyorum. Neden söylemek istiyorum? Çünkü bizler kripto paracılar olduğumuz için bu tip olaylar bize tamamen mantıksız geliyor. Şimdi sizler herhangi bir bu konuyla alakalı bir sorunuz varsa Twitter hesabına giriş yapacaksınız ve Twitter hesabından bana bütün her şeyi sorabilme hakkına sahip oluyorsunuz. Yorumlarda buluşalım. Damla Konut projesiyle başladı arkadaşlar. 4 sene sonra bitmesi planlanıyor bu Damla Konut projesinin. Ve bugün dün işte belli bir saat şey vardı, zaman aralığı vardı. O zaman aralığı içerisinde bir tane hisse senedi kodu var. DMLK öyle bir şeydi. Onun ön satışına katılıyorsunuz ve ilerleyen zamanda listelendikten sonra da bunun alımını yapabiliyorsunuz. Fakat süreç şu şekilde işliyor. Şimdi siz bugünden itibaren başladığınız an 4 sene boyunca belirlenen miktarları elinizde tutmanız gerekiyor. Miktarlar ne demek? Yani ne anlama geliyor? Adamlar size demiş ki eğer Damla Konut projesinden 1 sene, pardon, 4 sene sonra siz ev sahibi olmak istiyorsanız 1+1 için işte rakamları tamamen örnek veriyorum. Şu an aklımda olmadığından dolayı diyor ki adam sana 1+1 için 1000 tane Damla Konut hisse senedi olması lazım. Bu önümüzdeki zaman dilimleri içinde de değişkenlik gösterebiliyormuş. Bakın bugün 1000 olabilir ama ilerleyen zamanlarda bu 2000-3000 rakamlarına da çıkabilir. Ve eline topladın 4 sene sonra 1000 tane Damla Konut projesini. Yine tekrar ediyorum. Rakamlar tamamen temsili. Şu an aklımda olmadığından dolayı şeyleri söylüyorum size. Temsili rakamlar söylüyorum. 4 sene sonra gidip bu hisse senedini satışını verip gidiyorsun ve o Damla Konut projesinden ev satın alabiliyorsun. İstikrarlı bir şekilde 4 yıl boyunca bunun birikimini yapıp toplamanı yapıp alan adam için hiçbir sorun yok. Kripto parayla uğraşmayan adam için de herhangi bir sorun yok. Ama sen kalktın bugünden itibaren işte biriktirmeye başladın, başladın, başladın. 4 sene sonraya yakın, tam 4 sene demeyelim de işte 4 senenin bitmesine yakın, proje de daha bitmeden ben vazgeçtim dedin. İşte Mortingenstreise'nin başladığı alanlardan bir tanesi burası oluyor. Neden? Çünkü 4 senelik zaman dilimi içerisinde senin şu zararların oluyor. Eğer 4 sene önce altın almış olsaydın daha farklı bir rakam elinde olacaktı. Dolar almış olsaydın daha farklı rakamlar olacaktı. Bitcoin almış olsaydın tamamen farklı rakamlar olacaktı ve Bitcoin almış olsaydın dolar zararın asla olmayacaktı. Çünkü dolara entegre olduğundan dolayı yani dolar zararın tamamen ortadan kalkıyor. Ama şöyle bir durum da söz konusu, hisse senedi hiç mi yükselmeyecek? Tabii ki de hisse senedi yükselecek. Bugün 7,5 TL'lerden satışlığı var. Bu bundan 4 sene sonra 15-20 TL olabilir. Bak bu olamaz diye demiyorum. Ama şimdi sen enflasyon oranını da hesaplaman gerekiyor. Neden enflasyon oranını hesaplaman gerekiyor? Çünkü bugün dolar, örnek veriyorum tamamen 45 TL olsun.
Gidelim işte 4 sene sonra dolar 70 TL olsun. Senin alacağın bakkaldaki ekmek de o döneme göre değişkenlik gösterecek ve sen tamamen enflasyona yenik düşmüş olacaksın. Mantık çerçevesi içerisinde eğer Bitcoin alırsan ve 4 sene boyunca Bitcoin biriktirirsen, haliyle tam dönemine de denk gelirsen Bitcoin'in, sen kat ve kat daha fazla para kazanmış olacaksın. Hiçbir şey kazanmasan bile dolardaki o aradaki açığı tamamen kapatmış olacak arkadaşlar. Çünkü elinde otomatik olarak dolar olmuş olacak ve asla dolar zararın olmayacak. 4 sene sonraki Bitcoin'in fiyatı da bu rakamlarda olmayacağından dolayı ortalama olarak hisse senedinden kat ve kat daha fazla kazanmış olacaksın.